Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı günler. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün sizlere geçen gün tekrardan göz atarken fark ettiğim çok güzel bir ibareden, bir mukaddimeden bahsetmek istiyorum. Elmalılı Hamdi Yazır hocamızın yazmış olduğu bu tefsirin değerli arkadaşlar mukaddime kısmı çok güzel, muhteşem. Tabii bu mukaddimenin ilk başındaki güzel ifadeler çok hoş, çok lezzetli. Devamında ise niçin Kur'an-ı Kerim tercüme edilemez? Aslında meal niçin yeterli anlamda Kur'an-ı Kerim'i izah edemez? Sadedinde bazı açıklamalar var. Tabii oralara çok girmeyeceğiz. Burada sadece müellifin mukaddimesini, besmele, hamdele ve salvele bölümünü. Ulemanın adetidir değil mi? Kitaplara başlarken Allah-u Teala'yı anarlar, hamd ederler ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam ederler. Tabi her kitapta bu vardır ama Elmalı rahmetullahi aleyhin buradaki ibareleri çok içten, çok güzel ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tabi bu şekliyle arkadaşlar değiştirilmemiş, sadeleştirilmemiş tefsirde bulabilirsiniz. Piyasada Elmalı'nın sadeleştirilmiş, günümüz Türkçesine uyarlanmış halleri de mevcut. Onlara baktığınızda aynı kelimeleri görmeniz mümkün değildir. Kelimelerin, ifadelerin maalesef cümlelerin değiştirildiğini, hatta bazı yerlerin çıkarıldığını bile görebilirsiniz. O yüzden ben arkadaşlar Yazma Eserler Kurumu'nun basmış olduğu bu kırmızı 4 ciltlik, burada da görüyorsunuz. Bu baskıdan ibareyi okuyacağım değerli kardeşler. Önce mukaddimeden başlıyor. Fatiha suresinin 7 ayeti kerimesini verdikten sonra şöyle başlıyor. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim, zikrini kalbime miraç ettim. Ya Rabbi, sana hamdımı sözümün başına koydum ve senin zikrini de kalbimi sana ulaşmak için bir araç kıldım. Kitabını kendime minhac ettim. Kitabın Kur'an-ı Kerim'i ise kendime yol, düstur olarak belirledim. Ben yoktum, var ettin. Varlığımdan haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. Gönlümü bir karar ettin yani karar sabit demek, dengeli demek. Bir karar dengesiz hale getirdin. Aşkınla, sevginle kalbimin ayarını bozdun. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim.
Kulluk edemedim, affına geldim. Ya Rabbi, sana düzgün kulluk edemiyorum. Affına geldim. Rabbena zalemna enfusena der gibi değil mi? Hazreti Adem de böyle söylemişti. Kapına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Şaşırtma beni, doğruyu söylet ya Rabbi. Neş'eni duyur, hakikati öğret. Neşe, kalpteki o heyecan, o kaynayan gönüldeki o kaynayan duyguya neşe veya neşve ismi veriliyor kıymetli arkadaşlar. Yani içimde senin kitabını okuyunca, senin ayetlerini okuyunca bir şey fokur diyor. Bunu insanlara ulaştırmayı bana kolaylaştır. Sen duyurmazsan ben duyuramam. Sen söyletmezsen ben söyleyemem. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Evet. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yani Allah-u Teala'nın sevgili kulları var değil mi? Nebiler ve salihler. Bize onları sevdir ya Rabbi. Ve senin yerdiğin, yani düşmanın olan, dininin düşmanı olan, peygamberinin düşmanı olan, sana isyan etmekle, senin yolunu kapatıp insanlara dalalete çağırmakla övünen, gurur duyan kişilerin kalbimizde onlara karşı bir meyil varsa onların sevgisini kalbimizden çıkar. Onları bize yerdir. Ne demek yani? Gözümüzden düşür ya Rabbi. Yar et bize erdirdiklerini, ermiş kullarını, mübarek salih veli kullarını, tasavvufi tabirle rical gayb, gayb erenlerini ne yap? Bize yar eyle. Sohbetimize daima ve arkadaşlara daima bizimle kıl. Sevdin, Habibini kainata sevdirdin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi, Muhammed Mustafa'yı sevdin. Sevdikten sonra da kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-i risaleti giydirdin. O kadar sevdin ki ona peygamberlik gömleğini bile giydirdin. Muhammed'i sevmenden dolayı ya Rabbel Alemin. Onu makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Makamı İbrahim biliyorsunuz Kabe'nin yanındaki bir yerdir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa ederken durduğu, efendim üzerine çıktığı bir yer değil mi? Oradan makamı Mahmud'a yükselttin, miraca yükselttin, yanına aldın. O kadar sevdin Muhammed Mustafa'yı. Server esfiya kıldın. Bütün esfiyanın, esfiya safi demek yani. Safi ya da safve Allah'ın seçkin kulu demek. Allah'ın seçkin kulunun özü, önderi, incisi kıldın. Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın.
Selatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun âli ashabı etbaına ya Rab diyerek besmele, hamdele ve salvelesini efendim ne yaptı? Müellif bitirdi. Son kısımda anlattığına dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in de şöyle bir hadis-i şerif var. Bir kutsi hadiste değil mi? Allah Teala bir kulu sevdiğinde ne yapıyor? Cebrail'i çağırıyor ve diyor ki Cebrail, ben falanca kulu seviyorum, sen de seveceksin. Sonra Cebrail aleyhisselam geliyor. Tamam ya Rabbi, artık o kulu ben de seviyorum diyor. Sonra aşağıdaki meleklere söylüyor. Onlar aşağıdaki meleklere söylüyor. Ta ki dünya ardında değil mi? Yeryüzündeki kişiler, yeryüzündeki varlıklara, insanlara böyle bir nida geliyor. Ey insanlar ve cinler ve diğer mahlukat, sizin Rabbiniz falan bin filanı şu kulu çok seviyor. Ha, örneğimizde yani Muhammed bin Abdillah'ı çok seviyor. Hepiniz de seveceksiniz buyuruyor. Allahu Teala sevdiği için diğer mahlukat da seviyor. O yüzden ne dedi? Sevdir bize hep sevdiklerini ya Rabbi. Sevdiğin kulları bize sevdir. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Sevdiğin Habibi kainata, Habibini kainata sevdirdin. Evet. Sonra mukaddime devam ediyor. Bu duygular yaşayan bu cigay, cigay demek fakir ve aciz kişi manasında. Bu zayıf kul, sabık müderrislerden Elmalılı Hafız Muhammed Hamdi, babası Numan, babası Muhammed, babası Hacı Bekir, babası Hasan, babası Bedrüddin. Burada kendi nesebini, kendi silsilesini sayıyor. Ulemanın adetidir. Kimden geldi, kimlerin zürriyetidir? Burada ismini sayıyor. Ve ardından ecdadına şöyle dua ediyor. Gafarallahu lehum ve lil müminin ve haşerahum ma'an nebiyyin ve siddiqin ve şühedâ ve salihin ve salihin. Evet, Allah Teala ecdadıma ve müminlere mağfiret eylesin. Onları affetsin. Onları nebilerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber haşreylesin. Gördüm ki gecesi gündüzü ardı ardına birbiriyle dövüşüp değişip giden şu fani hayatın, yani şu dünya hayatı gecesi gündüzü ardı ardına birbiriyle sürekli dövüşüp değişiyor. Şu fani hayatın ne zevkinde ne alamında, alem acılar demek değil mi? Ne zevkinde ne alamında baki kalmak için bir çare beşeriyetin elinde hiçbir tutamak yok. Yani şu dünya hayatı sürekli bir dövüş ve değişim halinde dövüşüyor, sürekli değişiyor. Burada zevkler var ve elemler var. Ne o zevklere tutunmak için elimizde bir çare var, ne de bu acıların içinde kalmak için bir çare var. Yani ne olumlu manada ne olumsuz manada hiçbir şekilde burada kalamayacağız. Baki olamayacağız.
Gördüm ki onun yer ile gök arasında maziden istikbale doğru kaynaşan, coşan, coşup coşup çarpışan dalgalar arasında, yani dünya hayatının elemleri ve zevkleri var. Coşuyor maziden istikbale, geçmişten geleceğe doğru sürekli bir coşku, bir pınar gibi, yerden kaynayan bir su gibi ve o suyun dalgaları gibi birbirine sürekli vuruyor. Değil mi? Coşan, coşup coşup çarpışan dalgalar arasında her dem kendine çağırıp duran ebedi hayatın nidai daveti çınlıyor. Evet, dünya hayatının zevkleri, acıları ve elemleri birbiriyle sürekli bir kavga, dövüş ve değişim halinde. Bunun gürültüleri ve kaynamaları esnasında, bu fokurdayan dalgalar esnasında baktığımda neyi görüyorum? Gördüm ki her dem kendine çağırıp duran ebedi hayatın nidai daveti çınlıyor. Ebedi hayat, yani ahiret hayatı beni sürekli çağırıyor. Diyor ki Elmalılı Hamdi gel, ya da Behçet hadi gel, ya da izleyen kişi Ahmet, Ayşe hadi gel. Bu zevkler sana kalmayacak. Her dem hak bana gel diye davet ediyor. İnsan kulak kısıyor, duymak istemiyor, sanki kaçınmak için çırpınıyor. Hak her zaman ona çağırıyor. Ahiret bizi her zaman çağırıyor. Allah-u Teala her zaman bizi kendine çağırıyor ama insan sanki kulak çırpıyor, sanki hiç duymuyor ya da duymazdan geliyor. Kaçınmak için çırpınıyor fakat çırpınıp çırpınıp akıbete teslim olmaktan başka ne yapıyor? Yani ölümden, ahiretten, Allah'tan kaçıyorsun ama akıbete teslim olabilmek dışında elinden ne geliyor? Hiçbir şey. Halbuki sevmediğine teslim olmakla sevdiğine teslim olmak arasında ne büyük fark vardır. Yani insanın başına bir şey gelecek ve bu başına gelen şeye teslim olmak zorunda. Akıbet geliyor, kaçamaz. Ama sevdiğine teslim olmakla sevmediğine teslim olmak arasında ne kadar büyük fark var. Sen Allah'tan kaçıyorsun. Allah'ı istemiyorsun, ahireti istemiyorsun ve seni yakalayacak. Ve seni aynı hapisten kaçan veyahut efendisinden kaçan bir kölenin yakalanıp da huzura götürüldüğü gibi sürükleyerek yaka paça götürecekler. Bir de sevdiğine teslim olmak var. Mecnun'un kendisini Leyla'ya arz etmesi gibi, onun huzuruna çıkması gibi, sana geldim demesi gibi bir teslim olmak var. İşte bu ikisi arasında ne büyük bir fark vardır. Demek ki insan için hakkı sevmek, hakka hizmet etmek, Akıbet-i cemali hakka ermekten büyük bir haz-ı saadet yoktur. Öyleyse dünya hayatında hazlar, saadetler, zevkler var evet, ama hakkı sevmek, Allah'ı sevmek ve kendini Allah'a teslim etmekten ve günü geldiğinde Allahu Teala'ya kendisini teslim etmekten daha büyük saadet ne olabilir? O zaman kaçan bir firari gibi değil, kavuşan, hasretini dindirmiş bir aşık gibi Rabbinize kavuşun. Lakin zevki hakkı duymayan hayaline mahkum. Hak zevkini, Allah-u Teala'ya kul olmanın, İslam'ı yaşamanın, ruhu hakiki vatanına göndermenin zevkini tatmamış bir kişi hayale mahkumdur. Tahkiki bilmeyen taklide zebundur. Tahkiki yani hakiki imana erememiş, görür gibi iman edememiş bir kişi ne yapar? Taklide zebun, taklide bağlı kalmış zayıf ve aciz bir kişidir. Niye? Hiçbir zaman o tadı tatmamış, hiçbir zaman o zevki yaşamamış ve yaşarmış gibi yapıyor. Aynı bizler gibi değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına bakıyoruz. Sahabenin hayatına bakıyoruz. Peygamberlere bakıyoruz. Kalpleri dünyadan tamamen yüz çevirmiş. Gönülleri bütün bir aşkla Allah'a bağlı. Dertler ve tasalar gözlerinde değil. Ve Rabbini hatırlayınca ağlıyor, üzülüyor. Gönlü daima aşk içerisinde ahireti istiyor. Değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edecek. Başı Hazreti Ayşe annemizin koynunda başını dayamış. Orada pek çok söz söylenebilecekken dilinde tek bir cümle var. Allahümme rafikal ala. Allahümme rafikal ala. Ya Rabbi, Ya Rabbi senden yüce dostu istiyorum. Yüce dostluğu istiyorum. Yüce yakınlığı istiyorum. Murafakatini istiyorum Ya Rabbi diye Allah-u Teala'ya kavuşmayı bekliyor. İşte bunu bilmeyen insan taklit ediyor aynı bizim gibi. Allah'a güveniyormuş gibi yapıyor. Allah'a dayanıyormuş gibi yapıyor. Allah'tan başkasından korkmuyormuş gibi yapıyor. Ama hep bakın muş gibi yapıyor. Tahkiki bilmeyen taklide zebundur. Allah'ı bilmeyen dünyaya sarılır. Bakın çok güzel. Allah'ı bilmeyen dünyaya sarılır. Zanneder ki bu dünyadaki tüm işler, sebepler, olaylar onlar bazı şeyleri sağlıyor. Onlar yerinde olunca, onlar düzeninde olunca zannediyor ki kâr edecek, rahat edecek ama hayır. Bütün kâr, bütün menfaat, bütün güzellikler ancak Allah-u Teala'dan geliyor. Allah'ı bilmeyen dünyaya sarılır. Dünyayı bilmeyen hülyaya sarılır. Bakın burası daha güzel. Dünyayı bilmeyen hülyaya sarılır. Dünyayı tanımıyor insan. Dünya nasıl bir yerdir? Ne kadar hain bir yerdir. Ne kadar kendine güvenenleri yarı yolda bırakan bir yerdir.
Bunu bilmiyor, bunu anlamıyor. Bunu anlamadığı için de bir hayale kapılmış. Güzel bir kızın hayaline kapılmış. Dünyayı böyle görüyor, değil mi? Buna dair değerli arkadaşlar, hep anlattığım derslerde dünyayı misal eden bir kıssa vardır. Bir adam bir gün bir kadına aşık olmuş. Değerli arkadaşlar, çok güzel bir kız. Çok aşık olmuş. Onunla evlenmek istiyor. Ve demiş ki babasına, babacığım ben bu kızla evlenmek istiyorum. Müsaaden var mı? Babası da olur oğlum demiş, evlenebilirsin. Ancak kızı getir bir bakayım. Senin sevgine güveniyorum. Senin tercihine saygı duyuyorum ama bir bakayım yine de bize münasip bir gelin midir bu? Demiş. Böyle deyince çocuk sevdiği kızı getirmiş babasına. Babası bakmış, kız çok güzel. Ve demiş ki oğlum bu kadar güzel, bu kadar zarif, bu kadar faziletli bir kadın sana çok gelir. Bu bana layıktır. Ben demiş bunu kendime almak istiyorum diyerek oğlunun evlenmek istediği kızı kendine almaya çalışmış. Tamam. Sonra ikisi arasında tabii ki doğal olarak bir anlaşmazlık, bir kavga çıkınca meseleyi bölgelerindeki kadıye götürmüşler ve anlatmışlar. Demişler böyle böyle böyle. Kadı şaşırmış, demiş böyle saçma bir şey olabilir mi? Getirin bakalım kızı. Bir de onu dinleyelim. Kadı kızı görür görmez demiş ki bu çok güzel. Bu çok güzel. Bunu ben kendime alacağım. Sizin gibi cahil ve avama yakışmaz bu kız. Deyip almak isteyince bu sefer üçü kavga etmiş. Değerli arkadaşlar. Tamam. Sonra bu kavgalar meşhur olunca sultan bunu duymuş. Ve demiş ki Allah Allah, bu nasıl bir kız ki babayı, oğlu, hatta alimi bile birbirine düşürdü bunlar. Görmek istiyorum ve bu meseleyi duymak istiyorum demiş. Üçünü ve kızı dördünü çağırmış. Demiş ki gelin bakalım. Gelmişler ve kızı görür görmez demiş ki bu kız çok güzel. Sizin gibi sıradan insanlara değil, sultanlara yakışır bir kızdır. O zaman ben kendime alacağım bunu demiş. Böylelikle dördü arasında kavga çıkmış. Daha sonrasında kız değerli arkadaşlar şöyle demiş. Kavga etmenize gerek yok. Şöyle yapalım. Ben bir yarışma düzenleyeyim. Yarışmayı kim kazanırsa o beni alsın. Tamam demişler. Peki yarışma nedir? <coughs> Tamam demişler. Peki yarışma nedir? Ben koşacağım. Siz de beni yakalayacaksınız. Tamam, ben koşacağım. Siz de beni arkamdan gelip yakalayacaksınız. Kim beni yakalarsa ben onunla evleneceğim demiş. Tamam demişler. Dizilmişler. Kız koşmaya başlamış. Bu dördü de arkasından koşuyor. Bir anda kız gözden kaybolmuş. Çok hızlı koşmuş. Ve bunlar koşmuşlar koşmuşlar. Artık koşmayı bırakmışlar ve kızı aramaya koyulmuşlar. Ta ki kızı bir yerde bir mağaranın kenarında orada otururken beklerken görmüşler.
Sonra kız ne demiş onlara? Ha, benim gerçek ismimi hiçbiriniz sormadınız. Benimle evlenmek istiyorsunuz ama hiçbiriniz adımı merak etmediniz. Adım nedir biliyor musunuz? Peki nedir? Benim adım dünyadır demiş kız. Benim adım dünyadır. Dünya böyledir. Babayı oğlana, efendim sultanı vatandaşına kırdırır. Birbirine düşman eder. Hepsi yakalamak için, kavuşmak için koşar ama hiçbiri onu elde edemez. İşte dünyayı bilmeyen hülyaya sarılır. Hülyaya sarılan hakikate darılır. Yiğidi görmeyen ismine bayılır. Dilberi görmeyen resmine bayılır. Ha, yiğidi görmeyen ismine bayılır. Bir yiğit var. Mesela Hazreti Hamza gibi. Bir yiğit var ama bilmiyorsun. Sadece Hamza ismine sayılmışsın. Ya da Hazreti Ömer gibi, değil mi? Dilberi görmeyen resmine bayılır. Bir dilber, bir kız var. O kadar güzel ki. Yani bir huri gibi. Tamam. Onu görmeyen, hakikatte yani yan yana görmeyen sadece ne yapıyor? Resmine bayılıyor. Ve o resme bakıyor sürekli. Gerçekten onu görmemiş. Ha, bunun için söylüyor. Kur'an-ı Kerim ve hakiki imanın lezzetine benzetiyor. Bir yiğide benzer veya bir dilbere benzer. Sen görmemişsin. Ne yapıyorsun? O fotoğrafa bağlanan kişi gibisin, değil mi? Bazı gençler var. Hatta eskiden daha fazla vardı. Odasına ünlülerin posterlerini falan asıyordu. Sürekli o fotoğrafa bakıyor, gidiyor fotoğrafı öpüyor falan. Ama gerçekte adam dünyanın başka bir yerinde, bundan haberi bile yok. Arada bakın ne kadar uçurum var, değil mi? Ve onun yanında olsa, onun hayatında olsa ikisinin tanışıklığıyla bu kağıdı öpenin durumu ne kadar farklıdır. İşte Kur'an-ı Kerim'i, İslam'ı anlayamayan, uzaktan bakan veya müellifin biraz sonra konuyu bağlayacağı şekilde tercümeden Kur'an'ı anlamaya çalışan ile Kur'an-ı Kerim'i okuyup okuyup lezzete dalan arasında büyük farklar var, değil mi? Asr-ı Saadet'i incelediğinizde değerli arkadaşlar, hadisi şeriflere baktığınızda en çok ne görürsünüz? Bazı kişiler görürsünüz. Efendim, Kur'an-ı Kerim'i duyuyor, ağlıyor, hemen imana geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir iki ayet duyuyor, şoka giriyor, kendine gelemiyor ve diyor ki bu şair sözü olamaz, ben iman ettim. Aynı ayetleri biz de okuyoruz. Arapça bilenimiz de okuyor, bilmeyenimiz de okuyor. Mealden okuyor, tefsirden okuyor. Ama böyle ayetlerin tokat gibi geldiği, uykumuzu kaçırdığı hiç olmuyor. Değil mi? Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 70 küsür kadar Hristiyan geldiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ettiler. Ve Yasin Şerifi, Yasin suresini okunduğunu duyunca, ayetlerini görünce ağlayıp hüngür hüngür ağlayıp iman ettiler hepsi birden.
Ama biz Yasin suresini mesela hep okuyoruz. Mealine de bakıyoruz, tercümesine de bakıyoruz, tefsirine de bakıyoruz. Kalbimiz cız bile etmiyor. Ha, yiğidi görmeyen ismine bayılır. Dilberi görmeyen resmine bayılır. Resimlere, Dilber'in kendisine. Leyla'nın resmini görmekte bu Leyla değildir. Resimde sadece bakıyorsun. Sadece renklerden ibaret. Ona tutunmuşsun. Ama bir de Leyla'nın kendisi var. Ha, güzel güzel sana bakması var. Seninle konuşması var. Sana iyilik güzellik yapması var. O nerede? Bu nerede? Ha, Kur'an-ı Kerim'i de bu kadar uzaktan anlamak aynı bunun gibidir. Önünü görmeyen sonunda ayılır. Ha, önünü görmeden giden bu hayale tutulmuş kişi sonunda ayılır. Kanunu tanımayan kanunda ayılır. Ha, kanun kural demek, yani şeriat kuralı tanımayan kişi kanunda ayılır. Kanun ise ateş demektir. Yani cehennemde ayılır. O zaman aklı başına gelir. Kitabı tanımayan hesapta uyanır. Ha, Allah-u Teala'nın hükümlerini tanımayan kişi de hesabı görürken der ki vay keşke bir kere daha olsaydı. Bir kere hakkımız daha olsaydı da dünyaya dönüp yine salih ameller işleyebilseydik. Kur'an anlamayan da tercemesine dolanır dedi. Ve burada tercümenin ilerleyen bölümlerde değerli arkadaşlar, tercüme niçin okunmaz? Kur'an-ı Kerim niçin tercüme edilemez? Bunu çok güzel örneklerle Elmalı Rahimahullah anlatıyor. Lakin oralara çok girmeyeceğiz. Asıl sizinle paylaşmak istediğim yer burasıydı. Bu mukaddimenin güzelliği, bu mukaddimenin lezzeti bambaşka. Yani Türkçe pek çok kitap okuyoruz. İslam bilimleri yazılmış. Geçmiş kitaplarda okuyoruz. Şu anki kitaplarda okuyoruz. Ama Türkçe eserler içerisinde efendim benim en çok hoşuma giden ibarelerden birisi bu oldu. En içten ve en derin anlama sahip ifadelerden biri burada gördüm değerli arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Devamında ise tercümeyi anlatıyor. Dediğimiz gibi tercümenin farklarından bazı kelimeler nasıl tercüme edilemez bunları anlatıyor. Ama buraya girmeden işte Diyanet İşleri bana bunu yazmamı emretti, ben vazgeçtim, istemedim mesela. Bazı olaylar anlattıktan sonra çok mütevazi bir cümle kullanıyor. Bu cümle de çok güzel aslında. Bakın ne diyor. Kalemim kırılmış, mürekkebim tükenmiş olduğu halde avn-ı hüdaya sığınarak ve vesile-i rahmet-u mağfiret olmasını ümit ederek evvela tefsire başladım. Daha sonra diyor yani kalemim kırılmış. Benim kalemim kırıktır. Yazamıyorum. Gelmiyor. Mürekkep bitmiş. Akmıyor içinden. Sürüyorum sürüyorum gelmiyor. Ne demek yani? Kalbim bu manaları anlamaktan, Allah-u Teala'nın mesajını size iletmekten aciz kalıyor. Ama yine de bunu size aktarmak için böyle bir emir gelince başladım dedi değerli arkadaşlar. Burada efendim kalalım.
Dileyen kardeşler bu baskıdan veya sadeleştirilmemiş baskıdan aynı yerleri ve devamındaki Kur'an-ı Kerim niçin tercüme edilemez ile alakalı bazı bölümleri kendileri de mütalaa edebilirler. Hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.